Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. CV Enerji Mühendislik sitemizle beraberiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere sabah saatlerine gelelim. Hemen çarşamba günü neredeymiş? Çarşamba günü buralardaymış. Çarşamba günü şöyle bir direnç çalışması var 325 noktasına kadar arkadaşlar. Ve sonrasında şöyle bir toparlamaya çalışmış. İlk önce desteğe doğru bir çalışma yapmış zaten. Sonrasında tam olarak desteğe çok yakın bir yerde 318.25'te kapanış yapmış. Su momentum indikatörüne baktığımızda sıfıra yaklaştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu iyi bir haber gibi gözüküyor. Ama buradaki indikatörümüz biraz sıkıntılı konumda. Ve de hala buranın altında olduğu için tabi gap'li açılışlarda buraları tekrar deneyebilir. Orası ayrı. Desteğimizi hemen göz atalım. 318 noktası ve 315 noktası arkadaşlar destek hattını oluşturmakta. Direnç olarak da ise 321.5, 325 noktaları, 332 ve şöyle baktığımızda 329.75 dirençleri karşımıza çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.